Asrın felaketi olarak nitelendirilen depremlerin ardından afetzedeler için konteyner üretimi devam ediyor. Düzce Valiliği İl Özel İdaresi, kamu kurumları ve sivil toplum kuruluşlarının ortaklığında konteyner üretiliyor. Gümüşova Organize Sanayi Bölgesi, Beyköy birinci Organize Sanayi Bölgesi ve Çilimli ilçesinde bulunan fabrikalarda konteynerler üretiliyor. Günde otuz konteynerin üretildiği çalışma çerçevesinde üretim sayısı ilerleyen günlerde elli ve yüze çıkacak. Düzce İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Mehmet Hayri Şen toplam on bin konteynerin depremzedelere ulaştırılacağını belirterek şöyle konuştu.
Düzce Valimizin talimatıyla İl Özel İdaresi, ildeki S T K'lar ve ilgili kurumların katılımıyla depremzedeler için konteyner yapımı kampanyası başlattık. İlk etapta hedefimiz on bin konteyneri depremzedelere ulaştırmak. Bugün itibarıyla üretimimiz otuza ulaştı ama günlük üretimimizi elliye yüze çıkartarak en hızlı, en seri bir şekilde depremzedelerle konteynerleri buluşturmayı amaçlıyoruz.